Bir şey merak ediyorum. Thomas'ı öldürmekle Mithat'ın eline tam olarak ne geçecek?
Muhbir yüzünden onca olandan sonra bunu tahmin edememen üzücü. Thomas ölürse patron Ahtapot'un tehdidinden korunacak.
Amy, bu sadece kaos yaratır.
Unutma, Mithat kaostan beslenir.
Tabii ya. Nasıl düşünemedim? Peki suçu kime atacaksınız?
Tabii ki Suriyeli radikallerin.
Güzel.
Neyin var senin? Seni hiç böyle görmedim. Derinlere dalmış gibisin. Sanki köşeye sıkışmış gibi bir halin var. Yolun sonuna gelmiş gibi duruyorsun.
Bu sözler senin sözlerin değil. Benim tanıdığım Amy asla böyle konuşmaz. Ne ima ediyorsun sen?
Bir şey ima ettiğim yok. Açıkça söylüyorum. Köşeye sıkıştın. Ancak bu eylemle Ahtapot'un gözünde aklanabilirdin. Mithat seni sahiplendi, dua et ki. Öyle sokak kedisi gibi kaderine terk etmedi.
Doğru. Mithat'a çok şey borçluyum.
Umarım öylesindir.
Hedef görüldü. Komutanım, hedef atış alanımda. Emrinizi bekliyorum.
Onaylıyorum, atış serbest.
Hadi Bora. Vur şunu. Tam zamanı. Yap atışını. 3, 2, 1. Hedef vuruldu. Tekrar ediyorum, hedef vuruldu.
Hadi mahalleyi uyandıralım.
Temiz.